Arkadaşlar balıkçılık oyununa hepiniz hoş geldiniz. El fenerimizi açıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Balık tutacağız. Kanka sen neredesin? Haritada M'ye bas. Ha sen köprünün oradasın, köprünün oradasın. Dur, köprünün oradasın. Köprünün oradasın. Şu köprü şurada olması lazım. Tamam, şurada bir köprü var. İnşallah yanlış köprü değildir. Gördüm, tamam, arkanı dön. Benim, gel. Hemen şuradan bir balık. Oo, burada balıklar, sağlam balıklar var. Hemen şöyle atalım. Aşağıya bırakalım. Saldık. Bekliyoruz.
Kanka neye bassana bir geri yaklaşık.
Ne mi?
Neye bas he.
Nasıl, ne yaptın lan sen?
Şey yaklaş suya neye bas.
E tamam, neye bastım ben? Senin yüzünden mahvettik.
Şey lan. Ağ kuruyor.
Haydi bakalım rastgele. Haydi rastgele. Hadi motherfucker. Motherfucker. Bakalım rastgele. Işığı da kapatalım. Balık ışıktan korkmasın. Full kontak. Diskontak montako. Burada balık gelmiyor mu? Ben normalde çok sağlam balık yakalardım hemen ya.
Gelir ya. Kanka var var balıklar var.
Bir tanesi geldi. Bir tane delikanlı geldi. Görüyor, geri kaçıyor ama neden?
Aa bak tuttum tuttum. Aa şey yakalamadın mı?
Tuttu mu? Gel bakayım dostum, gel. Gel dostum. Kanka oraya galiba şeyi attık diye balık mahvoldu, biliyor musun?
Kanka bir tane tuttum valla.
Ben şöyle geçeyim abi. Şuradan bir tane böyle sağlam. Tamam.
Çamça balığı tuttum.
Vallahi çamça mı? Süper. Selam söyle çamçana muallim.
Kanka balık zıplıyor. Öyleyse orada.
Geliyor bir tanesi. Bir tane sağlam geliyor. Bir tane sağlam geliyor. Bir tane sağlam geliyor. Şerefsiz vurdu kaçtı ya. İbne ya. Gel. Gel. Gel, senin bu böbreğini sökeceğim. Gel buraya dostum, gel. Çık bakayım. Kaçamazsın tatlım. Kaçamazsın. Galiba bir Çin balığı geldi. Sallıyorum. Ne balığı geldi? Çin sazanı gelmiş. Olta geldi. Lan yanlış yere attık. Allah kahretmesin be. Bir tane daha salla bakayım. Hop. Bekletiyoruz. Hemen bekletiyoruz. Bir Çin sazanı daha oltamıza düşebilir mi acaba? Işığımızı kapatıyoruz. Biraz sessiz olduktan sonra bir adeta balıkçıların o sabırlarından alıyoruz. Arka tarafta hemen mangal çakacağız. Mangal çakacağız. Hazırlan, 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 hazırlan. Vuruyor mu? Vuruyor mu? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Değdi çekti, değdi çekti, olmaz. Yakala şunu. Yakala, hop, yakala.
Tahta balığı geldi. Kesin tahta balığı geldi. Tahta balığı geldi. Tahta balığı geldi. Olta geldi. Tahta balığı mı? Abi ben var ya bu işi biliyorum, biliyor musun? Bu işi biliyorum.
Vay.
Dostum bu işi biliyorum. Tamam, burada bir tane kilogram o. Mercimek o attık. Evet, bir tane daha attık. Işığımızı kapatıyoruz. Biraz selektör yapıyoruz. Balık selektör. Fener balığı gelir belki. Aa, espri. Bizim serverda bir arkadaş daha var. O da bus driver. Balıkları götürüyor. Balıkları götürüyor.
Kanka bu ağın içine mi atıyorsun bu balığı?
Aman be. Çarptı. Ben attım attım içine attım.
İçine mi?
İçine attım, içine attım, içine attım.
Söylesene.
İçine attım vallahi içine attım. Sepetin içine attım. Sepetin içine attım. Kilogram. Kilogram vurdu. Hadi be, yapma be oğlum. Ananı avradını yakaladık be.
Benim balık.
Gel be oğlum. Gel be oğlum.
Benim balık nerede lan?
Bilmiyorum kanka, gel. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım, gel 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 gel. Oo, bir tane daha balık geldi. Bir tane daha balık geldi. Bu seferki ne balığı? Bu ne balığıydı? Gökkuşağı mı gökkuşağı? Yok, çamça balığı. Sallıyoruz anasını satayım. Oo, daha çok tutuyoruz. Daha çok tutuyoruz. Sepetin içine çakıyoruz balıkları kanka. Kilogramı artıyor. Arka tarafta mangal yapacağız gençler. Bir tane dev gibi balık var lan oğlum. Oltayı moltayı değiştirsek demek ki var ya, felaket balıklar yakalayabilirsin. Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer çok beğenirseniz, tutulursa daha fazla balık videoları gelir. Daha fazla balık tutar. Bir tane daha. Allah seni kahretmesin. Tam vurdu kaçtı be. Gel. Gel kanat koçum gel. Gel koçum gel. Gel koçum gel. Hoppa hoppa, aşağıdan yukarıya salıp salıp çekiyoruz. Salıp salıp çekiyoruz. Balık neye uğradığını şaşırıyor. Neye uğradığını şaşırıyor. Neye uğradığını şaşırıyor. Galiba şu anda yine bir tahta balığı geldi. Evet evet, bakın balıkların tipinden anlayabiliyorsunuz. sekiz kilograma kadar doldurabiliyoruz. Daha bir buçuk kilogram dolu benim. Bir buçuk.
Tamam tamam tamam.
Bir buçuk, bir tane daha çekeyim, ondan sonra kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakalım. Balık balık bekliyoruz. Şu anda balık bekliyoruz. Ve ben bir çamça gelir diyorum. O gelmezse kesin amça gelir. Hadi bakalım, haydi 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 bakalım, haydi bakalım, balık geliyor mu, geliyor mu? Sen ne durumdasın kanka? Rast gelsin. Hurra.
Az kaldı yakalayacağım.
Arkadaşlar çok özellikleri var. Ama biz şu an kanka sağ tık yapıp hemen ipe vur.
Kaçıyor bendekiler ya.
Ondan sonra hop yakaladık. Gel bakayım dostum gel. Çamça geldi. Çamça geldi. Kesin çamça geldi. Çamça geldi. Hop. Çek bakayım, çek bakayım, çek bakayım, çek bakayım, çek bakayım. Tahminlerimize bakalım. Tahminler iyi mi? Oo, çamça geldi harbiden. Oo, harbiden ben var ya bu işi biliyorum ha. Harbiden ya. Al bakayım oltayı.
Al.
Balıklar zıplıyor.
Haydi gidiyoruz kardeş. Şuraya da kuralım çadırımızı. Kanka ben mangalı yakıyorum.
Kanka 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 yakaladı. Büyük köpek balığı.
Köpek balığı mı bakayım hemen. Bakayım.
Köpek balığı geliyor.
Geliyor mu?
Köpek balığı geldi.
Ulan hiçbir şey yok. Allah seni ne yapmasın.
Geldi geldi. Baksana yakaladım.
Ha gel, sende görünüyor, bende görünmüyor. Ha gördü gördü, şimdi gördü, şimdi gördü, şimdi gördü. Sepetin, sepetin içine at.
İçine mi açacağım?
Helal. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki balık videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok eğlenceli, çok keyifli oldu kanka. Hadi rast gelsin. Hoşça kalın.